İyi günler, affedersiniz, Rüya ile görüşe...
Ne var? Ha?
Alo Rüya?
Alo.
Rüya sevgilim?
Ha?
Ama... Pardon, rahatsız ediyorum, Rüya ile görüşmek...
Ne var? Ne rüyası? Ha?
Ah, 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 ah.
Kızım seni hediye vereyim mi? Kızım seni büdüye vereyim mi? Kızım seni hediye vereyim mi? Kızım seni büdüye vereyim mi?
İstemiyorum baba, istemiyorum baba. Birisi bir hedi, evde 45 kedi. Birisi bir büdü, elimde tütüyüm, no no no. İstemiyorum baba, istemiyorum baba. Baba, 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 baba.
Kızım seni hediye vereyim mi? Kızım seni büdüye vereyim mi? Kızım seni hediye vereyim mi? Kızım seni büdüye vereyim mi?
İstemiyorum baba, istemiyorum baba. Birisi bir edi, bana sarman dedi. Birisi bir büdü, bilmem büyüdü mü, no no no.
İstemiyorum. Na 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 na. Baba.
Kızım seni edin. Kızım seni büdü. Kızım seni edin. Kızım seni büdü.
İstemiyorum baba. İstemiyorum baba. Birisi bir edi, bana sarman dedi. Birisi bir büdü, elimde düdüğüm na na na. İstemiyorum baba. İstemiyorum baba.
Kızım seni Ali'ye vereyim mi?
Hayır.
Kızım seni Veli'ye vereyim mi?
İstemiyorum.
Kızım seni Mehmet'e vereyim mi?
Hayır baba.
Kızım seni Saddam'a vereyim mi? Kızım seni Bush'a vereyim mi? Kızım seni kime vereyim? Kızım seni Kevin Costner'e mi vereyim?
Vay.
Kızım seni Jacques Cousteau'ya mı vereyim? Kızım seni Michael Jackson'a mı vereyim? Kızım seni Mickey Mouse'a mı vereyim?
Aa.